Telefon attığımızda Sayın Gökçe, iyi günler efendim.
İyi günler, iyi günler efendim. İyi yayınlar.
Görüntüleri zannediyorum takip edebildiniz.
Evet.
Bir uzman olarak nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şimdi seçim sürecine giderken bu seçimler çok az bir kala, çok az bir zaman kala bu şekilde saldırıların olması tamamen ve tamamen seçimin güvenliğini ve Türkiye'nin istikrarını bozacak bir hamle olarak değerlendirmek lazım. Bu hangi parti olursa olsun. Yani öncelikle bunu belirtmek lazım. Türkiye bugün karıştırılmak istenen, seçimi yapamayacağını düşünülen, seçim konusunda sıkıntı yaratılmak istenen bir ülke pozisyonu düşürmek isteniyor. Ben özellikle buna dikkat çekmek istiyorum. İşte daha önce bazı partilerin binalarına saldırı girişimleri, haberleri, ardından AK Parti binasına yapılan saldırı girişimi, bütün bunlar Türkiye'nin böyle bir seçimi yönetemeyeceği algısını oluşturma amacına yönelik ve daha sonra da buna müdahale amacına yönelik bir girişim olarak değerlendirmek lazım. Ve bütün bunların üstesinden gelecek güvenlik güçlerimizin de olduğunu söylemek gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir saldırıyı kınıyorum öncelikle de ve bunun da e, Türkiye'nin üstesinden gelebileceğinin inancımız sonsuz, ama dediğim gibi e, böyle bir algı oluşturmak isteniyor. Türkiye karıştırmak isteniyor. Türkiye'nin seçim sürecini yönetemeyeceği algısını oluşturmak isteniyor diyebilirim öncelikle.
Şimdi e, saldırganın ateş ettiği anları da çok net bir biçimde görebiliyoruz görüntülerde.
Evet, evet, evet.
Vatandaşlar korkuyla, muhtemelen daha önce de e, birkaç el e, silah e, kullanılmış olabilir. E, ve saldırganın ateş ettiği anları da kayda geçirebilmişler. Ardından saldırgan elinde uzun namlulu bir silahla, bilemiyorum siz görüntülerden seçebiliyor musunuz silahın özelliklerine dair de belki bir e, yorum yapmak istersiniz ama sakince gidip e, AK Parti Çukurova İlçe Başkanlığı'nın girişine görüldüğü şekilde silahı dayıyor ve e, olay yerinden uzaklaşmaya çalışıyor. Tam o dakikalarda da e, az önce görüntülerinde paylaştığımız polis aracı da olay yerine e, yaklaşır vaziyette. Bir uzman olarak nasıl bir analiz yaparsınız görüntüleri izleyerek?
Şimdi şöyle, yani öncelikle şunu da belirtmek lazım. Bu planlı, bunu yapan adam eğitimli, önceden bunu keşfini yapmış, çok ayrıntılı bir şekilde planlamış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ve bu şekilde gelerek gayet soğukkanlı bir şekilde bu eylemi gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ve bunun kimliğini tespit edildiğini öğrendik.
Hı hı.
Yakalandıktan sonra da gerekli gerekli bununla ilgili bağlantılar, bu kişinin bağlantıları, eylemin arkasındaki diğer Grup ya da gruplar, örgüt ya da örgütler ortaya çıkaracaklar ama bunun bir e, oldukça ayrıntılı planlanmış e, ve bunu yapan kişinin de soğukkanlı bir kişi olduğunu söylemek mümkün. Çünkü uzun namlulu silahın olması e, burada bir terör eylemi olduğunu açık net bir şekilde belirtiyor. Bir terör örgütü bağlantılı olduğunu gösteriyor. Çünkü e, bu uzun namlulu silahların öyle kolay ele geçebilir silah olmadığını belirtmek lazım. Bir tabanca olsa, kısa namlulu silah olsa herhangi bir şekilde meczup bir kişinin yapabileceğini değerlendirebiliriz. Ancak uzun namlulu silah olması bu silahı elde edebilecek kişi ya da kişilerin mutlaka terör örgütleriyle bağlantılı olduğunu gösterir. Dolayısıyla bunun bir e, açık net bir şekilde bir terör eylemi olduğunu söyleyebiliriz ve arkasındaki grup ya da grupların da net bir şekilde ortaya çıkarmasını biz tahmin edebiliyoruz ama net bir şekilde ortaya çıkarması açısından da e, failin yakalanması yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür